Bırak anı yaşa, kendini doldurma.
Bir süredir Nişantaşı'ndaki doktorunda diş tedavisi gören Hande Yener, muayene öncesi bir mağazadan alışveriş yaptı. Çıkışta soruları yanıtlayan ünlü popçu, sözü geçen haftalarda bir muhabiri azarladığı güne getirdi.
Canım istemediği için konuşmuyorum hayatım. İşim var.
Geldi.
Yürüyerek gidelim çünkü dişçiye gidiyorum. Benim bitmeyen bir diş macera.
Ha yine mi? Evet.
Ben diş ameliyatı oldum. O gün konuşamıyorum ama ve haber de yolladım.
Evet.
Hani arkadaşlar aşağıda 4-5 saat boşuna beklemesin.
Evet.
Çünkü dişten uyuşturuluyor ve hani ağzım hareket etmiyor. Ama beni orada hala bekleyip arabaya binerken üzerime gelinince ben de biraz agresif yaptım.
Hmm. Hmm.
Çünkü zaten canım aşırı yanıyor yani.
Evet. Şimdi açıklamanızı da duyduktan sonra onlar da anlamıştır.
<laughs> Yani ben zaten hepsini düşünüp planlayıp size haber yolladım.
Haber de verdim.
Ben bu işi bilen biriyim sonuçta, kimseye böyle bir şey yapmam sonuçta.
Evet. Evet. Biz de az önce ne yaptık? Siz dediniz ki
Hande Yener, Nişantaşı'na sadece diş tedavisi için geldiğini söyledi.
bir şey diyeceğim, 6 saatlik bir operasyon herhalde.
Ben Nişantaşı'da zaten niye geleyim, gezmeye mi geleceğim? Doktora geldim yani.
<laughs> Ama bugün bir de alışveriş de yaptınız herhalde.
Ha, şu anda yine bir eşofman almıştım, değiştirdim.
Anladım.
Gene dişçiye gidiyorum işte.
Fit fiziğiyle dikkat çeken 48 yaşındaki Yener, pandemide kendimi keşfettim dedi.
Çok zayıfladım, evde yoga yapıyorum.
Oo.
Pandemi bana yaradı yani ilginç bir şekilde.
Ya gerçekten yaramış. Şöyle bir baktık.
<laughs> Gel kendimi keşfettim şu anda.
Aa dedik Hande Yener mi falan yaptık kendi kendimize. Tamam.
Hande Hanım, size yaş sorabilir miyiz? Hanımefendinin yaşını.
Allah Allah.
İbo Show'un yılbaşı yayınına konuk olan Hande Yener, yıllar sonra barıştığı Demet Akalın'ın televizyon programına neden katılmadığını da açıkladı.
En son Demet Hanım'la buluşacaktınız, bir şeyler yapacaktınız vesaire olur.
Nasıl yapalım işte, bir ortam mı var?
Programına mesela davet etti mi sizi?
Ortam mı var yani?
Programına davet etti mi?
Hayatım pandemiden ötürü zaten programlara da gitmiyorum.
İbo Show'a gittiniz, hatta orada çok gündem oldu.
Yılbaşı bir kere. Yani bir kere olunca bin kere olmuyor.
O da çok gündem oldu oturduğunuz için.
Bir kere bir kere.
Davet geldi mi?
Tabii ki geldi de ben şu anda hiçbir yere katılamıyorum. Çünkü şöyle bir gerçek var. Ben annemle yaşıyorum.
Evet.
Annem yaşlı.
Daha dikkat etmem gerekiyor.
Evde yatıyor. Yani ben öyle herkes gibi gidip onu bunu öpüp eve gelip çekim yaptık deyip takılamam. Yani biraz hassas olduğumu çok belirtiyorum ama anlamıyor kimse nedense.
Bu pandemi süreci size çok şey katmış herhalde anladığım kadarıyla. Mesela siz neler söylemişsiniz? Pandemi süreci size neler kattı kısaca?
Şu an burada anlatamam. Dişçiye gidiyorum. Görüşürüz işte.